Merhaba arkadaşlar, bugün size gitarla ilgili iki şeyden bahsedeceğim. Gitarı çalamıyorsanız bunları denemekte çok şöyle, neyse boş verin. İstemezsiniz. Hemen geçeyim, kısa bir video olacak. Bir sürü deneme yaptım. Onlar hep çok iğrenç oldu. Birinci yöntem şu. Şöyle. Şu tırnaklarınızla şöyle gitarı böyle vurmak. İkinci olan şey okşamak. Ya da şöyle. İkisi bir arada. Ya da böyle. Bu videonun da sonuna geldik. Neyse. Bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.